Direkt dansı yapan 7 kadının hayat hikayesini konu alan ve merakla beklenen Sultana sete çıktı. Uzun ve zorlu bir dans eğitimi sürecinin ardından Seray Kaya çekimlerin başladığını duyurdu.
Zorlandık, hepimiz zorlandık çünkü pole dans gerçekten çok zor bir dansmış. O yüzden bir eğitim sürecinden geçtik. Çok güzel hocalarla çalıştık. Başlarda her yerimiz mosmor oldu ama şimdi alıştık, çözdük. Yakında da onun sahnelerine geçeceğiz, çekmeye başlayacağız. Çok heyecanlıyız, çok da sevdik yani. Pole dans çok keyifliymiş.
Seray Kaya ile birlikte Tuğba Büyüküstün, Derya Pınarak, Begüm Akkaya, Rojbin Erdem, Itır Esen ve Şirin Sultan Saldamlı'yla başrolü paylaştığı filmde güzel oyuncu ekip arkadaşlarıyla dostluğunu anlattı.
İyi ki kabul ettiğim dediğim şeylerden biri tanıştığım kız kardeşlerim oldu. Yani çok tatlı, birbirinden kıymetli, yetenekli kız arkadaşlarla çalışıyorum. Çok güzel dostluklar kazandık bu iş sayesinde.
Bir dansçıyı canlandıran Seray Kaya'nın en zorlandığı konu ne oldu merak edildi.
Pole dans. <laughs> Yerçekimle meydan okuyoruz çünkü çok zor.
Bir diğer taraftan Seray Kaya, Kızılcık Şerbeti dizisinin kadrosuna dahil oldu. Sıla Türkoğlu'nun karakteri Doğan'ın ayrılığı sonrası dizide 6 aylık bir zaman atlaması yaşanacak. Bu dönüşümle birlikte ekibe Seray Kaya, Başak karakteriyle dahil olacak. Milli motosikletçi Kenan Sofuoğlu en az kendisi kadar yetenekli ve hızlı olan oğlu Zeyn'le marka yüzü oldu. Bugüne kadar sayısız defa piste çıkan baba oğul bu kez birlikte kamera karşısına geçti.
İşin en güzel tarafı şu, çok sağlıklı bir ürünü Zeyn'le beraber tanıtımın olması, reklam filminin olması. Ben de tabii böyle işte Zeyn'in destekçisi oldum bu reklam filminde. Çok da güzel oldu. Baba oğul bir ufak bir pist kapışmasından sonra hem markanın ne kadar sağlıklı olduğuyla alakalı hem de yüzleri güldüren bir reklam filmi olması çok önemliydi.
Bilindiği üzere Zeyn Sofuoğlu küçük yaşına rağmen elde ettiği başarılarla şimdiden babasının izinden gidiyor. Yurt içinde ve yurt dışında birçok yarışta derece elde eden minik Sofuoğlu son olarak Körfez pistinde birincilik elde etti.
Zeyn'in Türkiye Şampiyonası yurt dışı yarışları devam ediyor. Aynen tam gaz devam ediyoruz. Başarılı gidiyor her şey. Geçen hafta sonu Türkiye Şampiyonası'nı Zeyn rekorlarla kazandı. Onu da 2026 yılında Benelux Şampiyonası, İngiltere Şampiyonası gibi farklı şampiyonalarda yarıştıracağız.
Keyifli sohbet sonrası baba oğul pistte muhteşem bir şova imza attı. 2010 yılında Belçika güzeli seçilerek adını geniş kitlelere duyuran Ayşe Akın müziğe döndü.
Ayşe Akın yeni şarkısı Deliler'in klip çekiminde kameraları karşıladı ve heyecanını paylaştı.
Vallahi çok heyecanlıyım. İnanılmaz bir emek var. Müthiş bir efor sarf ettim bu projeyi hazırlarken. İnanılmaz bir diyet kampı, danslar, işte eğitimler. O kadar çok şey yaptım ki yani. O yüzden yani bakalım heyecanla bugün bir an önce artık bitirip yayınlamayı bekliyorum.
Simge Sağın yeni albüm heyecanını kameralarla paylaştı.
2 yıldır bu albümü çalışıyorduk. Hazırlıklarını yaptık. Videoluk kliplerini çektik. Heyecanla hazırladık. Benim için çok önemli bir iş oldu. Çünkü bu kariyerimin en önemli albümlerinden biri bence, Anlatasım Var.
Albümündeki Mabel Matiz imzalı Taksi'yi aylar önce müzikseverlerle buluşturdu Simge Sağın.
Çağırayım bir taksi. Ay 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 ay. Gelsem de bir yanına, girsem koynuna. Sen mi ben mi yakıştır tuzlu limona.
Simge Sağın'ın albümündeki favori şarkısı ise Yıldız Tilbe imzalı.
Yaklaşık 10 yıldır o şarkıyı bekletiyorduk, çıkaramıyorduk, sözleri yazılmamıştı. Sonra bir gün sevgili Yıldız abla sözlerine bir dokunuş yaptı ve albümümüze Anlatasım Var albümüne girdi şarkı. Aslında benim favorilerimden biri Esmer Yangın.
Albüm yapmanın maliyetlerinin tartışıldığı günümüzde Simge Sağın tüm kazancını yine müziğe harcamaktan dolayı şikayetçi değil.
Müziğe verdiğim her kuruş helal olsun. Çünkü benim varoluş nedenim aslında müzik. Benim sevgilim yok. Bir tane kedim var. Kitaplarım var ve başka hiçbir şeyim yok beni heyecanlandıracak bu hayatta. Belki aşık olsaydım beni heyecanlandıracak bir şeyim daha var diyebilirdim ama benim tek heyecanım müzik ve ben ona adadım kendimi.
Yıllardır kalbinin boş olduğu bilinen Simge Sağın'ın yalnızlığının sebebi de merak edildi.
Bir ilişkiyi spor olsun diye de yaşamak istemiyorum. O yüzden yalnızlığı tercih ediyorum. Yalnızlık da güzel yani kendi açımdan. O konuda hiçbir sıkıntım yok açık söyleyeyim. Çünkü kendime çok fazla yetebilen bir kadınım. Ama biri gelirse tabii ki kapım açık, kalbim açık. İnşallah ben de 2026'da manifestledim, aşk manifestledim kendime.
Harbiye sahnesinde annesiyle düet yaparak geleneği bozmayan Melek Mosso o anları anlattı.
Annem zaten bir klasik gibi oldu dinleyicilerim için, beni sevenler için. Biz de birlikte sahnede olmaktan çok hoşlanıyoruz. Ama onunla birlikte olmak ve hatıra biriktirmek çok güzel. Düşünsenize anneniz, ona şarkı söylüyorsunuz. Bundan 20 yıl sonra ya da o hayatımda olmadığında bile onu dinleyebileceğiz. Bence ölümsüzleştiriyorum annemi.
Yeni yıl yaklaşırken yılbaşı sahne ücretleri de konuşulmaya başlandı. Bir ismin 33 milyon TL alacağı iddiası ise ortalığı karıştırdı. Melek Mosso ise konuşulan fiyata itiraz etti.
Belki 3 işe çıkıyordur, 5 işe çıkıyordur, alıyordur ama öyle rakamlar yok yani.
İnandırıcı rakamlar değil diyorsun.
Ya değil, saçmalamayın, öyle bir şey yok yani. Herkes neyin ne olduğunu biliyor.
8 ayda 28 kilo vererek büyük bir değişime imza atan Onur Büyüktopçu belli ki formunu korumaya devam ediyor.
Daha vermem gereken tabii kilolar var ama yemeyince oluyormuş. Yemeyince oluyormuş. Yememem lazımmış, onu anladım. Ben yalan söylüyormuşum yıllardır. Ben hiç yemiyorum, etmiyorum diyerek yalan söylüyormuşum ama gerçekten yemeyince oluyormuş.
Onur Büyüktopçu'nun en çok özlediği yemek de soruldu.
En çok kıymalı makarna, üstü sarımsaklı, yoğurtlu, soslu, acılı bir makarna.
Simge Sağın'ın albümünde imzası yer alan isimlerden Ersay Üner de albüm hazırlığında olduğunu duyurdu.
Ya yine benim içerisinde yeni yine denemelerimin de olduğu ama beraber paylaşıp söyleyeceğimiz çok güzel şarkılar da var içerisinde. Benim birazcık böyle tam olgunluk dönemim diyebilirim aslında bütün kalemin. Yeni kalemler var, yeni sözler, yeni anlatımlar da var içerisinde. Güzel bir albüm. Bakalım dinleyici ne diyecek? Yine bir Ersay Üner albümü gelecek. İçimden geldiği gibi.
Birbirinden ünlü isimlerin sahneleriyle gecelerde müzik ziyafeti yaşandı. Hadise sahne performansı ve danslarıyla Kıbrıs'ı salladı.
Bizim de sınırımız, sabrımız var. Çizgiyi geçene saademiz yok. Bizim de bir farkımız, sabrımız var. Sınavı geçene bir tek sözümüz yok.
Hadise şarkı aralarında hayranlarıyla sohbet etmeyi de ihmal etmedi. Uzun zamandır kalbi boş olan ünlü şarkıcı hayatında aşk istedi.
Aşk acısı çekenleri duyabilir miyim? Aşkı seviyoruz ama değil mi? Ya ne olursa olsun, ne kadar acıtsa da yine tekrar başa dönüp aynı şeyleri yaşıyoruz. Aşk güzel bir şey. Bende bir şey yok ki şu an. Ne yapayım? Yok. Olsa keşke. Olsa keşke. İsterim ama.
Nankör şarkısıyla 2000'li yıllarda fırtına gibi esen Murat Başaran sahnelerine devam ediyor.
Nankör, sevdim ama değmezsin. Nankör, kıymetidir bilmezsin. Gözüm kör, seni seveni göremedim. Boş ver, zaten hiç hak etmedim. Nankör.
İstanbullularla Anadolu yakasında buluşan Murat Başaran sahne öncesi Nankör kadar iddialı bir şarkı hazırlığında olduğunu duyurdu.
Var, öyle bir şarkı da gelecek. O 3-4 ay sonra gelecek inşallah. 3-4 ay sonra. Hatta Nankör'den daha güzel bir şarkı gelecek.
Murat Başaran'ın sahnesi özel bir ismi de ağırladı. Muazzez Ersoy'un gündeminde ise geçtiğimiz günlerde Nijeryalı hayranıyla buluşması var.
Benden güzel Türkçesi var. Yemin ediyorum ben şaşırdım kaldım. Ve benim şarkılarımı inanılmaz güzel okuyor.
Hayret ettim.
Yıllara meydan okuyan güzelliği ve fit halleriyle dikkat çeken Muazzez Ersoy, "İnat ettim, yaşlanmayacağım" sözlerinin ise arkasındaydı.
Özel hiçbir şey yapmıyorum, onu baştan söyleyeyim. Şöyle, fiziken de yaşlanmayacağım. Hani böyle insan belli bir yaş aldıktan sonra biraz çizgiler olur, biraz kırışıklıklar, buruşukluklar olur. Olmayacağım.